Abdullah, Sevgili Abdullah kardeşim bak ne kadar güzel bir hediye getirdi.
Yapılan bir el ilanı.
Bir anlatır mısın? 1960.
Evet, 1965 3 Şubat 1965 yılında yazılan bir el ilanı.
Hı hı.
Bunlar tamamen el ile yazılarak bütün Köln'e ve Köln civarına dağıtılmış.
Ne yazıyor?
O zaman ilk gelen Türk işçi göçü şeklinde gelen Türk işçileri bayram namazını kılmak için yer bulamıyorlar.
Hı hı.
Yer bulamayınca içlerinden Yusuf Topçu abimiz diyor ki ben diyor gideyim diyor. Şurada görmüş olduğumuz büyük Dom Kilisesi'nin
Hı hı.
papazlarına rica edeyim diyor.
Hı hı.
Bizim yerimiz yok diyor. Biz namaz kılamıyoruz. Bayram namazı kılmak istiyoruz ama yerimiz yok.
1964 arkadaşlar bu arada.
Evet. Ve cesaretini topluyor, gidiyor papazla, görüşüyor, durumu izah ediyor. İlk başta oradaki papazlar tabii biraz yadırgıyor, görüşüyor, durumu izah ediyor. İlk başta oradaki papazlar tabii biraz yadırgıyorlar. Ama biz bunu kararını veremeyiz diyorlar. Vatikan'a sormamız lazım diyorlar.
Wow.
Evet, olayı Vatikan'a iletiyorlar ve Vatikan'dan da onay geliyor. Daha sonra bayrama 3 gün kala bu el ilanlarını hazırlayarak şehrin dört bir yanına gönderiyorlar, asıyorlar ve Almanya'da ilk bayram namazı Dom Katedrali'nde 700 kişiyle kılınıyor.
Bu kilisede kırılıyor.
Evet, tam şu karşıda görünen.
Yani düşünün ki Sultanahmet'te Hristiyanlar şey yapıyorlar, ibadet yapıyorlar.
Evet, burada
Veya Yahudiler ibadet yapıyorlar. Böyle tersini düşünün ki arkadaşlar. <laughs> Yani yapılsın demiyorum ha. O bir düşünün yani.
evet, ilan da çok enteresan. Müsaadeniz olursa onu da okumak istiyorum.
Tabii.
Şimdi tabii yazan kişi çok naif bir insan olduğu belli. Hem yazısında hem telaffuzunda. Nazarı kardeşlerimin nazarı dikkatine. 3 Şubat 1965 mübarek Ramazan Bayramı namazı Dom Kilisesi'nde kılınacaktır.
Hı hı.
Mümkün mertebe herkes, dikkatinizi çekiyorum, herkes gazete, namazlık ve battaniyelerinizle tedarikli gelmenizi rica olunur diyor.
Hı hı. Secdeye varacaklar çünkü şey yok, seccade yani evet izdiham.
Evet. Ve taşkınlığa meal vermeden, izdiham yaratmadan yüce dinimizin ve milletimize yakışır bir şekilde görevimizi ifa etmeliyiz.
Şu zerafete bakar mısın? Yüce dinimiz ve milletimize yakışır. Vay anam vay.
Evet.
Vay anam vay.
Çevrenizde duyurunuz, duyurulmasını rica olunur diyor. En derin sevgi ve saygılarımla ve tertip heyetinin ismi burada yazıyor. Hikmet Uygun, Yusuf Topçu ve Arslan, soy ismi okunmuyor. Arslan isminde.